Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün annemle birlikte şan börek yapıyoruz. Tarifini sizlere göstereceğim. Ee, içini hazırlamak için şu şekilde bu hazır hali. Biz annemle bir kilo kıyma kullandık. İşte maydanoz ve soğan. Bir de nasıl ayarlamak isterseniz kıvamını o şekilde baharat katıyorsunuz. Ee, bu şekilde bir on beş yirmi dakika ocakta içini hazırlayın şan böreğin. Bu bizim Mardin'e ait bir yöresel yemek. Ve salça da katıyorsunuz içi için. Belli bir süre soğan karamelize eder kadar gibi on beş yirmi dakika içi hazır olsun yani. Kıymanın pişmişliği önemli tabi. Yani pişmiş hale getirin kıymayı. İçi hazır olsun böyle. Bu şekilde bir tencereye alın. Daha sonra hamurunuzu yorun. Dinlendirin. Güzelce ne yapın. Ondan sonra açmaya geçiyoruz. Annem şu şekilde hazırlıyor. Böyle bu şekilde hamuru açıyor. Oklavayla. Bu şekilde görüyorsunuz şu anda yapıyor. Güzel bir şekilde açıyor, düzeltiyor. Çok lezzetli bir şan börek. Lahmacun gibi de denilebilir yani. Biz kıymalı yapıyoruz. Dileyen patatesli, peynirli de yapabilir. Böyle şu şekilde hamura içine koyuyor. Böyle bu şekilde gördüğünüz gibi yayıyor. Böyle ayarlayacak. Şimdi şu şekilde kapatıyor böyle. Börek haline getiriyor dışarıdaki gibi. Böyle çatalla şöyle kapatıyor. İçi dağılmasın diye güzel bir şekilde. Böyle bu hazır hali. Şöyle şuraya alıyoruz. Böyle bu şekilde arkadaşlar. Daha sonra pişirme işlemi var. Onu da gösteriyorum şimdi. Şöyle gördüğünüz gibi böyle ocakta belli bir şu pişmeye yakın bir hali, böyle bir işte kızartma tarzı diyelim. Şöyle gördüğünüz gibi alıyoruz. Böyle bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.